Selamünaleyküm arkadaşlar. Biz sınıf arkadaşım KNG ile sıfırdan bir başlangıç yaptık FS19 Multiplayer'a. İyi KNG, kendini tanıtmak ister misin?
Evet. Benim adım KNG. Bu kadar.
<laughs> Tamam. Şimdi arkadaşlar burada bir tane John Deere 7230R var. Burada da bir tane Fendt 515C var. Şimdi biz tarlayı süreceğiz ve ekmeye başlayacağız. Bir tane de Massey Ferguson bir şeyimiz var. İçeride yerimiz. İşler kötü. 260 bin borcumuz var. Cebimizde 13 bin liramız var.
Çok büyük. Battık.
Battık. Harbiden battık. Artık soya fasulyesi bizi kurtarırsa o kurtarır. Öyle sürelim bakalım tarlamıza. KNG birazcık borçlardan ödesene, onlar da gitsin. Cebimizdeki parayı bir şeye kullanmayacağız şu an. Alo?
Alo.
Ah, sesim gitti sandım ya.
Evet. Şu anda soya ekiyorum.
Soya ekiyorsun değil mi kanka? Buğday falan ekme yanlışlıkla.
<laughs> Yok. Soya.
Tamam. Kanka hani sen bana demiştin ya %100 gübreli yulaf diye. O tarlayı alırsak önündeki 22 numara da geliyormuş. Orayı alırız biraz para biriktirince.
Bizi sadece şu anda soya and soya kurtarabilir.
Yani soyadan başka bir şey kurtaramaz ki zaten bizi. Birazcık traktörlerin sesini kısayım. O traktör çekiyor mu Kaan Ege onu? O ekim makinesini.
Hı? Evet, çekiyor.
Bakayım. Aa, şimdi bir dakika. KNG.
Ben.
Bu iş kötü oldu. Çünkü ben bir daha tarlayı sürerken şimdi ekilmiş yerden de birazcık süreceğim galiba. Neyse.
Oğlum ekin tahribatı kapalı ya.
Ekin tahribatı kapalı ama yani nasıl diyeyim? Ekin çıkmadan önce tarlayı sürerken gidiyor galiba. Neyse olsun ya. Geçtiğim yerden sen de geçiyorsun sonuçta. Bir şey olmaz. Gel devam edelim.
Sen bir ara çıktın ya oyunda AFK'ydın.
Aynen.
Bari tam bir John Deere kalitesi yaşadım.
Ne oldu?
Arkamda dolu vagon varken suya düşüyordum.
Son anda mı durdun?
Son anda durdum, bir de üstüne şey yaptım. Oradan da çıktım yani.
İşte Alman kalitesi.
John Deere kalitesi, John Deere kalitesi.
Kanka şurada bir yeri ekmemişsin galiba. En son orayı da ekeriz. Unutmayalım da orayı.
Güneş batıyor hafiften.
Evet. Senin tepe lambaların açık mı? Uyarı lambaların. Hani bu traktörün çektiği pulluk var ya benim bu John Deere'nin. Kanka buna 350 beygir mi çekebilir bir şey diyordu. Full yalan. Bu traktör 17 kilometre hızla çekiyor bunu düzlükte. Ve 260 beygir falan yani.
15.
KNG ekmekten sıkılırsan falan söyle. Biraz sen sürersin ben ekerim. Öyle şeyler yaparız. Allah traktör gitmiyor ya. Heh. Devam edelim bakalım. Şöyle bir nasıl ekranı çekiyor bakayım kamera açısına. Şöyle falan yapsak. Yok tamam böyle iyi.
Bir de yarın da okula gideceğiz bir daha ya.
He. Hırs.
Mecbur.
Kanka bu tarlada bir yer biçilmemiş sanki.
Bir yer biçilmemiş mi? He aynen orası biçilmemiş. Bilmiyorum ki yanlışlıkla kaçırmışız da.
Boş ver. Oradan geçeceksin zaten.
Aynen. Sürerim orayı da. Ama kanka soya fasulyesinden saman çıkmıyor. Gerçi yani galiba 100
Bilmiyorum ya, sadece buğday, arpa bir de yulaftan çıkıyor sonra.
kanka 80 veya 100 ton zaten samanımız oldu. O bize her türlü yeter. Bize para lazım şu anda.
Evet, bayağı bir para lazım ama.
Ha,
Bu 500 bin lira falan lazım.
ha. 300 bin liramız bile olsa şu an borçlarımızın hepsini kapatabiliyoruz. Şöyle biraz bir gelişelim. Ekipmanlarımız falan büyüsün. Şu yan yana tarlalar var ya 20 ile 20-22 falan.
Aha.
Onlardan alırız. Hepsini yan yana biçeriz. Hepsine de soya fasulyesi. Bir yani %100 gübreli yapınca dünyanın parasını kazanırız oradan.
Yani. Onları da soya ekeriz.
Aynen.
%100 gübreli.
Aynen. Çok iyi olur.
Mükemmel bir para.
Oradan var ya
En az 1 milyon kazanırız.
yok o kadar kazanmayız da bir 700 bin falan kazanırız. Bir hasatta sadece. Bayağı güzel para gelir oradan.
En çok para soyada var ya.
Aynen. He, hayvan ürünlerinde de para var mesela ama onlar için onun yiyeceğini çıkaracaksın. Sonra ahırını kuracaksın. Hayvanları alacaksın. Uzun iş.
Onda elma var, portakal var.
Yani onlar ne kadar para yapıyor? Nereden ekiyoruz ki onları?
Bilmem ki.
Şurası kaldı ya. Neyse boş ver.
Bu en sondaki böyle sütün yanındakiler ne?
Bakayım. Sütün yanındakiler. Kanka şöyle 3 tane parça olan talaş. Bunlar yani biri saman, biri biri silaj, biri de kuru ot mu öyle bir şeyler galiba. Şu üstünde kokuşmuş şey olan gübre. Onun yanındaki su damlası gibi olan şey. O ne? Bu su mu? Yok, bu sıvı gübre. En sondaki ne onu bilmiyorum.
Kanka bazı yerlere ekemedim, onları en son ekerim.
Neyse olsun, aynen. En son ekeriz onları. Bayağı az kaldı zaten tarlanın bitmesine. Neyse arkadaşlar. Ben şimdi videoyu kapatayım. Ara ara böyle multiplayer'den çekerim. Hadi görüşürüz.